Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ila ahir ayet. Sallallahu aleyhi. Kıymetli misafirler, yarışmaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Şunu söylemek istiyorum, açık ve net söylüyorum. 81 ilde biliyorsunuz bu yarışma yapılıyor. İllerin çoğu tamamlandı. Birkaç tanesi kaldı. Bu ay sonunda onlar tamamlanmış oluyor. Katılmış olduğum çok programa katıldım. En kuvvetli yarışma şu anda Trabzon'da meydana geldi. Açık söylüyorum. O yüzden jüri hocalarımıza gerçekten başarılar diliyorum ve gerçekten kendilerine teşekkür ediyorum. İşleri zor. Hakikaten her bir yarışmacımız maşallah birbirinden güzel, birbirinden mükemmel sunumlar yaptılar. Her birine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Siz de teşekkür edersiniz değil mi? Etmiyor musunuz? Ya sesini çıksın ulan. Gerçekten hoca kardeşlerime hakikaten bizi son derece duygulandırdıkları için, mutlu ettikleri için açık ve net söylüyorum. Allah da onları mutlu etsin. Mevla Teala onlara inşallah bütün sıkıntılarını kaldırsın inşallah. Ve bugün nasıl onlar bizi kırmadı, en güzel şekilde huzurunuza hazırlanıp ve saygı duyarak çıktı. Saygı duymak ne demek hocam? Yani eğer insan konusuna hazırlanıp cemaate bunu en güzel şekilde sunmaya çalışıyorsa bu cemaate saygı demektir. Bu saygıdan dolayı gerçekten hepsine, her biri çünkü mükemmeldi. Bana sorarsanız hocam birinci kimdi diye açık söylüyorum. Her biri birinciydi. Çünkü konularını en güzel şekilde sundular. Doğru mu değil mi? Ama bu işin bir kuralı var. En netice jüri hocalarımız bir tanesi birinci seçecekler. Çünkü bu öyle devam ediyor. Ama bugün var ya iş zor.
Peki hocalarımıza da teşekkür ettik. Size de teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Bizi kırmadınız, geldiniz. Bu işe destek verdiniz. Ama gördünüz ki bu iş çok güzel. Elhamdülillah. Allah'ım devamını ve tamamını nasip etsin. Şimdi okumuş olduğum ayet-i kerime ile, bu arada jüri hocalarımız biliyorsunuz olayı değerlendiriyorlar, çiziyorlar, yazıyorlar. Birinci, ikinciyi açıklayacaklar inşallah. Bu arada ben de sizlere bir iki ifade söylemiş oluyorum. Mevlamız buyuruyor ki, ey iman edenler, hocamızın okumuş olduğu ayet-i şeriften aldım ayet-i kerimeyi. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Bugünkü hareketiniz bunun işaretidir. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle Allah'a şunu söylemiş oluyoruz. Ya Rab, çağrılan yer senin razı olduğun yer, senin sevdiğin yerler, senden bahsedilen yerler. O yüzden sevgiyle geldik, saygıyla geldik, muhabbetle geldik. Seni severek, saygıyla korkuyoruz senden demektir bu hareketiniz. Elhamdülillah. Doğru mu? Elhamdülillah. Sadece ve sadece o görsün bu görsün diye değil, Allah'ım memnun olsun diye geldik. Var mı itirazı var? Bak gördünüz mü elhamdülillah. Allah'ım bu saygıyı, sevgiyi son nefesimize kadar muhafaza etmeyi hepimize nasip etsin. Peki nasıl korkun diyor Mevla Teala? Hakka tukatihi. Gerçekten korkun. Gerçekten saygı duyun. Bu Allah'a saygı duyulmaz mı? Bu kadar nimeti bize ikram eden, sonsuz nimetler veren bu Allah'a boyun eğmez mi? Soruyorum size. Her zerremizi veren kim? Ses gelmedi. Allah. Bütün azalarımızı ve evlatlarımızı ve yaşamamızı sağlayan Allah'ımıza insan hakkıyla teslim olmazsa, hakkıyla saygı duymazsa o insana yakışır mı? O yüzden Mevlam kendisine hakkıyla teslim olanlardan, hakkıyla korkanlardan olmayı hepimize nasip etsin. Hakkıyla teslim olup davasına en güzel şekilde sahip çıkanlardan olmayı hepimize nasip etsin. Hocam bundan maksadını söyler misin? Bunu da söylüyorum. Eğer biz İslam davasını, Kur'an davasını ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı kendi evlatlarımıza, gençlerimize, bütün insanlığa ulaştırma derdinde olursak, sizler gibi inşallah, inşallah değil, o zaman hakkıyla korku meydana gelmiş olur.
Eğer sen Kur'an-ı Azimüşşan'ı, Allah'ı ve Peygamberin sevgisini kendi evladının kalbine yerleştiremiyorsan, gençliğe ulaştıramıyorsan, gençliği bu yola teşvik edemiyorsan, o zaman Mevla'ya hangi saygıdan bahsedeceksin? Hangi sevgiden bahsedeceksin? Ve bu yolda çalışmıyorsan Mevla'ya ne söyleyeceksin? Kendi dükkanın reklamı için, çalıştığın yerin reklamı için elinden geleni yapan sen, davasının reklamını yapmazsan Mevla'ya karşı mahcup olursun. Allah'ım hepimizi muhafaza etsin. Ve son ifadeydi Mevla Teala buyuruyor ki ve la temutunne illa ve entum müslimun. Sakın ölmeyin. Ölmemek mümkün mü? İşte tamam mı hocam? Tamam hemen bitiririm. Hiç sıkmam yani. Sakın ölmeyin diyor Hazreti Allah. Ölmemek mümkün mü? Anlayamadım. Mümkün değil. İlla ve entum müslimun. Ancak Müslüman olarak ölün. İfadeyi tekrar ediyorum. Ancak her zerrenizle Allah'a teslim olarak ölün. Allah'ım bu şuurda olmayı, bu hassasiyette olmayı hepimize nasip eylesin. Bütün evlatlarımıza bu şuuru nasip eylesin. Bütün gençliğimize, bütün genç kızlarımıza, genç erkeklerimize ve bütün insanlığa bu güzelliği ikram eylesin, ihsan eylesin. Mevla hepinizden razı olsun.